Merhabalar, ben İstinye Üniversitesi Klinik Psikoloğu Saime Serpil Özgül. Bugün sizinle birlikte ele alacağımız konu tam da bu süreç içerisinde yaşamış olduğumuz duygu durumu ile ilgili. Yani kaygı duygusu ile ilgili. Biliyorum hepiniz bu kaygı duygusuyla içinde bulunduğumuz durumun dışında da eşlik eden bir sınav durumuna tekabül ediyorsunuz. Yani bunlar dışında da bir sınava hazırlanma gibi bir durumunuz söz konusu. Ve hem bu koşullar hem sınav şu anda mevcut olan potansiyelinizi göstermekte zaman zaman size güç gelebilir. Ancak şu gerçeği unutmamamız gerekiyor. Bu sınav da mevcut koşullar da sizi hayata adapte olabilmeniz için önünüze aşılması gereken, kendinizi geliştirmeniz gereken küçük e, çakıl taşları olarak düşünelim. Yani şöyle hayal etmemiz gerekse, sisli bir yol var, yoldasınız ve o sisli yola girdiğiniz zaman ne yaparsınız? İlk başta görmeye çalışırsınız. Ardından göremediğiniz zaman ne yaparsınız? Sesleri duymaya çalışırsınız. Ardından etrafı koklarsınız. Acaba bir koku, bir yanık ya da herhangi bir koku var mı? Bunun sonrasında da etrafı tutunmaya çalışırsınız. Yani beni güvende tutacak herhangi bir alan var mı diye. Bu kaygı duygusu da tam işte böyle bir durum. Hayatta tutunmamızı, adapte olmamızı sağlayan bir duygu durumu. Ve biz de bu kaygı durumumuz olmasaydı emin olun bu sürece adapte olamazdık. Yani bizim adaptasyonumuzu sağlayan bir duygudan bahsediyoruz. Bizi güvende tutan bir duygudan bahsediyoruz. Ve bu duygumuz olmasaydı şu anda hepimiz de evlerde e, bu kadar gün boyunca sağlıklı bir şekilde e, ruh sağlığımızı korumak için e, çaba sarf edemiyor olurduk. Peki bugün ele alacağımız bu kaygı duygusuna gelin bir de başka taraftan da bakalım, sınav olarak bakalım. Şimdi şöyle düşündüğümüzde ortamda bir belirsizlik var. Vücudumuz hazır değil ve sürekli tetikteyiz. Yani acaba daha farklı ne olabilir? Ben bu durumları nasıl toparlayabilirim diye. Ama şunu düşündüğümüz zaman farz edelim okula gidiyorsunuz. Okula giderken koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, otobüse yetişmeye çalışıyorsunuz. Otobüse tam yetişeceğiniz anda otobüs ka- kaçıyor ve otobüse yetişemiyorsunuz. Ne oluyor? Otobüse o koşma esnasında duygunuz yukarı kalkıyor, kalkıyor. Ancak tam otobüse yetişecekken, yani o yetişme anında, o kilit noktada, o kırılma noktasında yetişemeyince daha da çok yukarı kalkıyor öfke duygunuz. Yani otobüse yetişememe duygusu havaya kalkıyor. Ardından ne yapıyor? Stabil bir halde, sabit bir şekilde kalıyor ve yavaş yavaş aşağı iniyor. Diğer otobüsü bekliyoruz. Sonra hafif bir şekilde heyecanlanıyoruz ve yine duygumuz stabil oluyor. Yani buradaki söylememdeki amaç hiçbir duygu ilk baştaki gibi yoğunlukta kalmaz. Yani bizler otobüsü beklerken eğer ki şöyle düşünseydik, yani ben otobüsü kaçırdım. Otobüsü kaçırdığım için işte orada bir öfkemle bütün gün devam edeceğim gibi bir düşüncem olmuş olsaydı yanılgıya düşmüş olurdu.
Yani bizler bazı duyguları hissetmemiz gerekiyor ve hissettiğimiz zaman yaptığımız davranışlar da bizi diğer olumsuz noktalarda hayata karşı sınırlandırmamızı ve korumamızı sağlıyor. Yani bu kovid on dokuz virüsünün en çok önemli olan, en çok dikkat edilmesi gereken noktası da bizi sınırlar konusunda da eğitiyor. Ne yapıyoruz? Belirli bir sosyal mesafe var. Belirli bir hayatla kendi yapacaklarım arasında bir sınır var. Yetiştirmem gereken bir sınav sürecim var ve bunlara adaptasyonum var. Yine de hayata tutunmam gerekiyor. Bunları sürekli zihnimize getiriyor olabilmemiz lazım. Çünkü bir noktada ruh ve beden bir bütün. Sizin bir motivasyonunuz, üniversiteye yönelik bir hayalleriniz olabilir. Ama burada bizim bedenimizi de sabitliyor olabilmemiz lazım. Yani bedenimin de benim huzurla kalabilmesi gerekiyor ki ben bilgilerimi kağıda çok rahat bir şekilde aktarabileyim. Öbür türlü sürekli beden ne yapar? Benimle iletişime geçer ve iyi değilim mesajı verir. Bu mesajları nasıl sağlar? Sürekli titreyerek, mesela düşünsenize sürekli titreyerek ders çalıştınız. Yani beden şu anda huzurlu hissetmiyor, güvende değil, o yüzden konuşuyor. Nedir? Endişe duygusundan dolayı sürekli avuç içlerinin terlemesi ya da mide bulantıları. Bazılarında her davranış farklı olabilir. Yani herkes de farklı bir şekilde açığa çıkabilir bu kaygı duygusunun davranış boyutu. Mesela bazılarında çok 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 aşırı yemek yemek olurken bazılarında iştah kaybına sebebiyet olabilir. Zaten şu anki ruhsal dünyanız, duygu durumunuz sürekli değişen bir dönem olduğu için ergenlik dönemi olarak. O yüzden buna eşlik eden davranışlar da sürekli değişen boyutta oluyor. Yani nasıl oluyor? Bir gün kalktığınızda çok mutlu uyanırken bir gün kalktığınızda modunuz düşük olabiliyor. O yüzden bizim şu anda o kaygıyı fark edip orta seviyede tutmayı öğrenmemiz lazım ki bedenimiz işte bu kaygı duygusuyla heyecanlandığında ve harekete geçtiğinde ben onu kontrollü yapayım. Yani ben dersime çalışırken bir diğer arkadaşım acaba kaçıncı soruda diye düşünmek yerine ben şu anda mevcut konumumda elimden geleni nasıl yapabilirim? Alternatif düşünce bu şekilde olabilmeli. Bunun dışında ben şu anda bunları çalışırken ellerim mi titriyor? Tamam, ellerim titreyebilir. Çünkü bu da demek ki benim bir etrafa vermiş olduğum iç dünyamı yansıtma şeklim. Olabilir, ben de diğer insanlar gibi insanım. Kendimi bu noktada anlayabilirim. Kendime öfkelenmemeliyim. Bir on saniye bırakayım. on saniye benden hiçbir şey alıp götürmez. on saniye bir bırakalım. Derin bir şekilde burnumuzdan nefesimizi alalım.
Ağzımızdan yavaşça nefesimizi verelim. Ve bu döngüyü üç kere gelin birlikte tekrarlayalım ki bedenimizle zihnimiz dengeyi sağlasın. Tamam? Hep birlikte tekrarlayalım. Sizler de arkanıza rahat bir pozisyonla lütfen oturun. Sırtınıza bir yastık koyun. Çünkü bedenin, tekrar söylüyorum, rahat olması gerekiyor. Burnumuzdan yavaşça birlikte bir nefesimizi alalım. İsterseniz gözünüzü kapatabilirsiniz. Ardından ağzımızdan üç kere de nefesimizi verelim. Bir kere daha tekrarlayalım. Göğüs kafesim nasıl yukarı kalktı ve yavaşça indi. Son kez bir kere daha tekrarlayalım. Bu nefes egzersizini sürekli bir şekilde yapıyor olmak kalbimin ritmini çok çok hızlı bir şekilde tetikleyip mevcut düzenimi de daha da olumsuz etkilemesine sebebiyet verir. O yüzden sizlerden ricam akşam uyumadan önce ya da sınav anında çalışırken evde defteriniz, kaleminiz daha deminki örnekte olduğu gibi önünüzdeyken bir anda elleriniz titremeye ya da zihninizde kontrol edemediğiniz düşünceler geldiğinde bir bırakalım, bir arkamıza yaslanalım, bir kendime o duygunun içerisinde kalabilmem için zaman tanıyalım ve ardından aynı potansiyelle devam edelim. Şu örneği biliyorsunuzdur, muhtemelen duymuşsunuzdur etrafınızdan. Sirklerde e, hayvanlara, sirklerdeki fillere ayaklarıyla küçük yaşlardan itibaren yere kazıkla, e, demirle tutturulup kazıkla yere batırılıyorlar. Ve burada sirklerdeki bu filler küçük yaşlardan itibaren oradan kurtulmaya çalışıyor. İşte ayağını çekiyor, çekiyor ama kurtulamıyor. Büyüyor, gelişiyor, artık o zincirden kurtulabilir ama artık o fil bunun için çaba sarf etmiyor. Çünkü zihni kurtulamayacağım, yapamayacağım diye kodlanmış. Lütfen sizler bunu kendinize yapmayın. Evet, şu anda mevcut koşullarda zor bir süreçten geçiyor olabiliriz. Ama bu süreçten geçen yalnız sizler değilsiniz. Sizler derslerinizi çalışırken, bizler evde işlerimizi yaparken, babalarınız iş yerindeki işlerini eve getirip evde bu çalışma ortamını sağlarken, anneleriniz kimininki ev hanımı ev içerisinde birden fazla kişiyle sürekli aileleriyle sürekli iletişimde olurken mevcut potansiyelini göstermeye çalışıyor. Yani hepimizin konumları değişti. Ama bu konumlar değişmesi benim yapabileceklerimin önüne geçen bir durum olmamalı. Ben yapamam. Ben zaten başarısızım. Okula giderken bile yeterince net sayım yüksek değildi. Şimdi nasıl yapacağım?
Bunu avantaja çevirelim. Okula giderken bir sürü uyaran var ve sürekli arkadaşlarınla bu konuları konuşuyorsun ve görüyorsun da. Ama şu anda evindesin. Evinde mevcut eksiklerini teker teker saptayabilirsin. Ve o eksikler üzerinden gittiğinde çok daha güzel, gerçek bir performansını ortaya koyabilirsin. Arkadaşlar, amacımız tam puan almak, en yüksek yapmak değil. Amacımız sizin potansiyelinizi ortaya çıkartabilmek, mevcut potansiyelinize yoğunlaşabilmek. Çünkü bugün bizler bu taraftayken burada olabilmemizi sağlayan en temel cümle, en temel inanç buydu. Gerçekten elimden geleni yapabilirim düşüncesiydi. Ben bu taraftaysam bir gün aranızdan bir tanesi de benim yerimde olabilme potansiyeline sahiptir. Çünkü neden? Kendine inanarak, karşısına çıkan engelleri aşarak bu tarafa geçebilmişti. O yüzden kendi potansiyelinizin farkına varıp mevcut potansiyelinizin üzerine eklemeler yaparak inanın çok daha güzel noktalara gelebileceksiniz. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Kendinize lütfen iyi bakın ve mevcut potansiyelinizi ortaya çıkartmayı unutmayın. Hoşça kalın.